Arkadaşlar merhaba. İsmim Mehmet Kemal Çakır. Sizlere videomuzda işitme engelli kardeşlerimizle alakalı kelimeleri öğretmeye çalışacağız ama öncesinde alfabeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bununla alakalı nacizane bildiğimiz kadarıyla öğretmeye çalışalım. Şimdi A harfinden başlıyorum. A. Biraz yavaş gideceğim çünkü karışıklık olabiliyor. B. C. Hemen altında bir şık yapıyoruz. Ç. Hiç bunu bozmadan işaret parmağımız, diğer elimizin işaret parmağını getiriyorum. D. Şu şekilde E. Çevirdim. Vuruyorum. F. G. G şu şekilde de görebilirsiniz. Yumruklar üst üste G aynıdır. Yumuşak G'yi de iki şekilde görüyoruz. Bir tanesi bu şekilde yapıyoruz. Kafamızı sağa sola sallıyoruz. Veyahut da bu şekilde koyup baş parmağımızla sallayarak yapabiliriz. H'ye gelelim. H bu şekilde. I hemen üzerine bir şık. I. J'yi yapmak için hafiften büküyoruz parmağımızı, J şekline sokuyoruz. Anlaşılır olabilmesi için de bu şekilde çiziyoruz. J. K bu şekilde. L bu şekilde. M bir parmağımızı çekiyoruz. N. O'yu bu şekilde görebiliriz. Bu şekilde görebiliriz. Aynı. Ö'yü yine bu şekilde görebiliriz. Bu şekilde görebiliriz. Aynı. P ise şu şekilde yapıyoruz. Hemen diğer elimizin işaret parmağını koyup R harfini yapıyoruz. S, alttan bir şık, Ş, T, U, Ü, V, çeviriyoruz, çiziyoruz. Y ve Z harfi. V, Y, Z harfleri en çok karıştıran harfler olduğundan dolayı tekrar edeceğim. V, avuç içimiz karşıya dönük. V, çeviriyorum, çiziyorum. Y ve bu elimi aynı bu şekilde aşağıya doğru çevirip diğer işaret parmağımın üzerine koyuyorum. Z. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.